Hepinize iyi akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlar, kıymetli büyüklerim ve kanalımı yeni takip etmeye başlayan siz değerli izleyiciler. Bu bölümde Kayıp Kavimler tarihinin, yani kanalımızın son bir yılda neler yaptığını, neleri başarıp neleri başaramadığını ele alacağım. Ben bu kanalı daha önce de söylemiştim. E, tavsiye üzerine, daha doğrusu e, ısrar üzerine kurdum. İşin aslına bakmak gerekirse Kayıp Kavimler tarihinin kuruluş öyküsü budur ve e, yaklaşık olarak bir yıllık bir süre geçti. Tabii kanalı kurarken e, neyi gözetip neyi gözetmeyeceğim, nasıl bir e, prosedür, daha doğrusu nasıl bir güzergahtan ilerleyeceğim hakkında e, elbette kendi kafamda çizdiğim bir e, plan vardı, bir proje vardı. E, bunun fizibilitesini de yaptım. E, isim üzerinde çokça düşündüm. Kayıp Kavimler tarihi mi olsun, kayıp tarih mi olsun, e, ezoterik doktrinler tarihi mi olsun, yoksa batıni ilimler tarihi mi olsun gibi e, pek çok kelime, isim, e, isim tamlaması, isim bütünü aklımdan geçti. E, en son Kayıp Kavimler tarihinde karar kıldık ve bu doğrultuda videoları yapmaya başladık. Şimdi e, dikkat ediyorum, kanala bazı sorular geliyor. Pek çok arkadaşım kelimeler üzerine çok fazla odaklanıyor. Bunu gözlemledim. E, kavim gibi, millet gibi, ulus gibi, e, bunun yanında e, batıniye, zahiriye, literalizm, gnostisizm, bu ve benzeri kelimeler üzerinde çokça e, takılan arkadaşlarımın olduğunu gözlemliyorum. E, bu kelimelere çok fazla odaklanmanın doğru olmadığını en başında ifade etmiştim ben. E, söz gelimi kavim kelimesi. E, kavim zahiri anlamda kullanıldığı için, yani günümüz e, doktrinel anlayışında, bilimsel doktrinel e, gelenekte kavim genelde bir milleti, bir ulusu, bir etnik grubu niteler şekilde kullanılıyor.
Oysa ki etimolojik kökenini incelerseniz kavim bundan çok daha geniş bir anlamı içermektedir arkadaşlar. Kavim kelimesi birden fazla kişinin bir araya gelerek oluşturduğu bir grubu da kapsar. Yeter ki bu grup kendi içerisinde ortak bir bağa sahip olsun. Ortak bir özelliğe sahip olsun. Biz bu kanalın adını bu şekilde koyarken bundan hareketle bu ismi kullandık ve Kayıp Kavimler Tarihi olarak adlandırdık. Aslında yani özünde kanalın en başından beri anlatmaya çalıştığı, açıklamaya çalıştığı tarih, insanoğlunun binlerce yıllık yazılı tarihi ve onun öncesindeki tarihinden gelen Gnostik, Batini ve ezoterik doktrinlerin ve bu doktrinlerin etrafında gelişen insan kümelerinin neler yaşadığı, ne tür badireler atlattığı ve hangi aşamalarda ortadan kayboldukları konusunda siz kıymetli izleyicilerime bir fikir edindirmekti. Zaten bizim ihtisasımız da bunun üzerindedir. Bunun üzerine odaklaştık ve aşağı yukarı da yirmi beş yıldır bunun üzerine araştırmalarımızı derinleştirerek ilerliyoruz. Konunun bir başka boyutu bu ısrar üzerine ve tavsiye üzerine kurmuş olduğumuz kanalımız maddi kaygılarla değil de daha çok e, bilinmeyenleri, bilinmeyen e, bazı gerçekleri izleyicilerle buluşturmak amacıyla kurulmuştur arkadaşlar. Bunun e, altını özellikle çiziyorum. E, bu süreç içerisinde e, çalışma temposundan arda kalan zamanlarda video yapmaya gayret ettim. E, gereğince özverili olduğumu düşünüyorum ve yine de olacağım. E, kısa zamanda başarılı olduk mu? Burası tartışmalı tabii ki. E, çünkü kanal üzerinde e, çok yakınımda bulunan bir arkadaşımla konuşurken e, bu ortamda aynen böyle dedi. Bu ortamda, yani bu genel e, bilimsel gelişmişlik ortamında e, bir yıl içerisinde bir düzine adam bulabilirsen, yani aboneliği kastediyor zannedersem, e, bir yıl içerisinde bir düzine ya da birkaç düzine adam bulabilirsen e, seni başarılı addedeceğim dedi.
E, bulabildik. Sanıyorum şu an e, iki yüz küsürlerde abone sayımız. E, başarılı mıyız? Kısa vadede belki de başarılı değiliz ama uzun vadede e, başarılı olacağız. Belki üç, beş ya da on yıl içerisinde e, bir farkındalığı ortaya koyacağız arkadaşlar. Değinilmemiş olanı, anlatılmamış olanı, e, özellikle üzeri kapatılmış olanı ortaya koyarak e, bir şekilde e, bir yerlerden başlangıcı, başlangıç noktasını, yani start çizgisini oluşturacağız. Ve e, bizim ardımızdan gelenler de bu start çizgisinden hareket ederek koşacaklar. Ben buna e, yürekten inanıyorum, gönülden inanıyorum. Ve e, videolarımızı tabii ki yapmaya devam edeceğiz. Yalnız bazı konularda e, takılmalar oluyor. E, eleştiriler geliyor. Hepsine e, sonsuz teşekkür ediyorum. Eleştirinin geliştiri olduğuna gönülden inanmış bir araştırmacıyım. Eleştiri demek geliştiri demektir. Ben de bu yönde kendimi geliştirmek için, daha da fazla geliştirmek için elimden gelen gayreti sergiliyorum. Ee, çok sık video yapmıyorsun hocam gibi eleştiriler oluyor ama dediğim gibi çok sık video yapmamamın e, temelinde e, maalesef zamanın darlığı gerçeği yatıyor. E, çok fazla zaman bulamıyorum. Yani <clears throat> hemen birçoğumuzun aklına gelecek, ya hocam ne olacak ya zaten on beş dakika, yirmi yirmi beş dakikalık videolar yapıyorsunuz. Neden zaman bulamıyorsunuz? İnanın zaman bulamıyorum ama elimden geldiği kadar zaman oluşturmaya çalışıyorum ki başta öğrencilerimiz olmak üzere bize gönül verenler, bizi takip edenler olmak üzere gerçekten bir şeylerden yararlanabilsinler. Kendilerine anlatılmayanı, özellikle kendilerine açıklanmayanları bizim kanalımız gibi kanallar aracılığıyla öğrenebilsinler. Yani bilimin yeri yoktur. Bilim bütün kainatı kuşatır ve bu kainat içerisinde yer alan herhangi bir nesnenin, herhangi bir canlının ya da e, herhangi bir e, ne diyelim artık adına siz ne derseniz e, kavramın bilimden, bilimle ilgili e, hakikatlerden kaçma olanağı yoktur. Biz de bu anlamda e, bir öncülük görevi vazifesi üstlenmeyi düşündük ve bu yola atıldık.
Evet, belli başlı şeylere değindim. Kavim kavramının üzerinde durdum. Ee, videoları neden <clears throat> özür diliyorum. Videoları neden çok sık aralıklarla yapmadım ya da yapamadığımla ilgili açıklamayı da sizlere sundum arkadaşlar. Ee, ama inanıyorum ki daha sık aralıklarla videolar yapacağız. Konunun bir diğer boyutu da e, videoları çok sık aralıklarla yaparsanız kaliteyi de düşürmüş oluyorsunuz. Ben buna inanıyorum. Ee, şunu şu konuda sizi temin edebilirim. Hemen her konuda e, belirli bir altyapım var. Ee, yani hiç araştırma yapmadan da birçok şeyi ezbere anlatabilirim. Ben bu konuda iddialıyım ama ben istiyorum ki eksik bir husus, eksik bir e, nokta dahi kalmasın ve sizlere olağanca açıklığıyla, olağanca geniş boyutlarıyla e, konuları, kavramları açıklayabileyim. Söz gelimi e, bir Battal Gazi videosu yapıyoruz. E, bunun kayıp bir kavimle ne ilgisi var gibi bir soru geliyor. Yahut e, Nasıreddin Ahi Evran-ı Veli yapıyoruz. E, Eba Müslim Horasani. E, şu an aklıma gelmeyen pek çok video var. Yani tarihe yön vermiş büyük kişilerin, büyük önderlerin isimleriyle videolar yapıyoruz ve bazı şeyleri, e, bazı hakikatleri anlatmaya çalışıyoruz burada. E, ilgiyi bağı şu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen her e, önder, her tarihsel kişiliğin mutlaka bağı olan bir grup vardı. Bir fraksiyon vardı. Ve bunların çoğunluğu da e, genelde gnostik ve e, ezoterik temellere dayanan gruplardı. Biz bunları kavim addediyoruz ve bu kavimler etrafında gelişen e, görüşleri ve bu görüşlerin bayraktarlığını yapmış olan kişileri ele alıyoruz arkadaşlar. Söz gelimi Yunus Emre. Ee, Yunus Emre'nin e, İmreviler, yani ışıkçılar, e, ışık tayfaları, ışık tayfası grubundan olduğunu değinmiştik. E, bunun yanında e, Eba Müslim Horasani'den bahsetmiştik. Yine e, batıni bir gruptan e, kökenini, kaynağını aldığını ve e, çok yüksek mevkilere geldiğini, hatta bir imparatorluğa son verecek kadar, verebilecek kadar güçlendiğini anlatmıştık.
Sözün özü sevgili arkadaşlar, kanalımızı değerlendirirken kalıplaşmış olan düşünce tarzlarını mümkün olduğu kadar ötelemeyi ve yeni bir bakış açısı sunmayı çalışıyoruz. Bunda ne kadar başarılı olduk? Burası tartışmalı. Olduk ya da olmadık ama en azından üzerimize düşen görevi yerine getirdik kanaatindeyim ve getireceğiz. Videolarımızı yapmaya devam edeceğiz. Başka ne söylenebilir bilmiyorum. Sadece kanalımızı takip etmenizi öneriyorum. Zaten en başından beri dikkatinizi çekmiştir. Hiçbir şekilde abone olunsun ya da beğeni atılsın, yorum atılsın şeklinde en ufak bir ibare dahi yazmadım. Doğru bulmadığım için yazmadım. Çünkü maddi kaygılarla kurulmuş bir kanal değil Kayıp Kavimler Tarihi. Dediğim gibi ya da arkadaşımın dediği gibi bir yılda bir düzine ya da birkaç düzine gerçekten idrak eden, anlayabilen insana ulaşabilmişsem ne mutlu bana. Bu benim için başarıdır. Bunu ben başarı olarak addederim ve yoluma devam ederim. Yani e, abone olunması, beğeni atılması bunlar e, bizim perspektifimizin dışındadır. Açıklıkla söyleyeyim. Bütün samimiyetimle söylüyorum. E, ama takipte kalmanızı öneririm. Takip etmenizi. E, kimi zaman çok dikkatinizi çeken, e, dikkat çekici konular da olabilir. Kimi zaman ilginizi çekmeyen konular da olabilir. E, benim sizden tek isteğim takip etmeniz. Bunun dışında herhangi bir beklentim yok kıymetli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.